Bir diğer iş arama stres nedeni de modelleme ve aile baskısıdır. Modelleme bireyin kendi kendine oluşturduğu bir baskı aracıdır. Modelleme içerisine kendisini sokan birey, sınıfından örnek veriyorum, sınıfında mezun olmuş arkadaşını model alarak kendisinin hala iş bulamamasından dolayı bir stres kaynağı oluşturur. Diğer arkadaşlarının iş bulması onun için artık bir stres nedenine dönüşmüştür. Aile baskısı ise dolaylı ve dolaysız olmak üzere aslında iki çeşittir. Dolaylı yoldan olan baskı bireyin kendi kendine hissettiği baskıdır. Aile aslında burada birebir baskı yapmaz ama birey eğitim durumunun artık yani mezun olduğundan dolayı ve belirli bir ekonomik özgürlüğü eline almak istemesinden dolayı ailesinin ona baskı yaptığını hissetmeye başlar. Aslında böyle bir baskı yoktur. Bir diğer konuda ailenin direkt olarak aday üzerinde, birey üzerinde baskı yapmasıdır. Aileler bu konuda çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü iş arama süreci gerçekten dikkat edilmesi gereken ve belli bir planlamayla yönetilmesi gereken bir süreçtir. Daha önce de söylediğimiz gibi bir iş arama süreci 3 ve 6 ay gibi bir süreç içerisinde gelişir. Aileler buna dikkat ederek iş arayan kişiye bu şekilde davranması gerekir. Asla ve asla şu cümlelerden uzak durulmalı. Yani hala daha işe giremedin, bir iş bulamadın denmemesi gerekir. Burada bireye bu sözlerle büyük bir psikolojik baskı oluşturarak bireyin iş arama sürecini yanlış yönetmesine ve aslında gelmek istediği noktadan çok farklı bir noktaya yönelmesine sebep olmaktadır.